Cihan Bey.
Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Sen ne yaptın Cihan? Sen ne yaptın Cihan? Ya ne söyledin de annem canına kıydı? Onu anneannesiz bıraktın. Seni asla affetmeyeceğim.
Gelin dizisinde beklenen büyük hesaplaşma nihayet yaşanıyor. Hançer, izlediği görüntülerin ardından parçaları birleştiriyor ve hem kendi vicdanında hem de resmi makamların gözünde Cihan'ın olayın içinde olduğu gerçeği netleşiyor. Zaten Hançer gerçeği öğrendiğinde Cihan'ı kolay kolay affetmeyeceğini tahmin ediyorduk. Nitekim öfkesine yenik düşüp evi terk etmeyi bile düşünüyor. Ancak Cihan buna kesinlikle izin vermiyor ve onu durdurmak için elinden geleni yapıyor. Cihan her şeyi itiraf etse bile Esma ortaya çıkmadıkça üzerindeki şüphe kalkmayacak. Çünkü Hançer için artık sözlerin bir anlamı kalmamış durumda, güven tamamen sarsılmış. Ne zaman ki Esma çıkıp tüm gerçeği Hançer'e anlatır, işte o an dengeler değişmeye başlayacak. Hançer'in kalbi Cihan'a karşı yeniden yumuşayabilir. Fakat tam her şey düzeliyor derken bu kez Sıla gerçeği gün yüzüne çıkacak. Hançer, Sıla'nın kardeşi olduğunu öğrendiğinde ortalık iyice karışacak. Bu gerçekle yüzleşmek herkes için zor olacak. Cihan iki ateş arasında kalırken, Hançer uzun süre ne Cihan'ı affedebilecek ne de Sıla'yı kardeşi olarak kabullenebilecek. Sırlar birer birer açığa çıktıkça ilişkiler sarsılacak ve asıl fırtına şimdi kopacak.